Kanal elli sekiz ekranlarından mutlu günler kıymetli izleyenlerimiz. Yine yeni bir Gündem Özel programımızda sizlerle birlikteyiz. Bugün Gündem Özel programımızda önemli bir konuğumuz bizlerle birlikteler. Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ bizlerle birlikte olacaklar. Zafer Partisi'nin kuruluşundan ve ülke gündeminden bahsedeceğiz. Öncelikle Sayın Özdağ, değerli vakitlerini Kanal elli sekiz ekrandaki izleyenlerin ayırdığı için teşekkür ediyoruz ve ilk sorumuzu Sayın Genel Başkan'a soruyoruz.
Al bayrak benim kırmızı çizgimdir. Türklük ve Türklükle ilgili her kutsal benim kırmızı çizgimdir. Cumhuriyetin kuruluş esaslarına ve kuruluş felsefesine inanan, bu esaslar ve bu felsefe üzerinde aziz Cumhuriyetimizi yirmi birinci yüzyıla taşıyacak Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi bir siyasi partinin e, kurulması için bütün Türkiye'de çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Sayın Genel Başkan, milliyetçi, muhafazakar bir çizgiyle siyaset sahnesinde uzun yıllar yer aldınız. Daha sonraki süreç içerisinde yeni kurulan partide görev aldınız. Bizlere bu süreci değerlendirebilir misiniz?
Tabii yirmi seneden bahsediyorsunuz, hatta daha uzun bir süreden bahsediyorsunuz.
Evet.
Ee, evet, ben e, her zaman e, Atatürk çizgisinde bir Türk milliyetçiliğini, e, daha da öteye gidelim, e, siyasal bilincimin oluşmuş olduğu on beş yaşından beri e, izledim. Şimdi altmış yaşındayım, demek ki kırk beş senedir Atatürk çizgisinde bir Türk milliyetçiliğini e, temsil eden bir aileden, e, kökten ve siyasetten e, geldim ve bugün de aynı e, çizgide siyaset yapmaya devam ediyorum. Daha önce Milliyetçi Hareket Partisi'nde e, siyaset yaptım. Aslında Milliyetçi Hareket Partisi'nde büyüdüm. E, Milliyetçi Hareket Partisi'nin C K M P olarak katıldığı bin dokuz yüz altmış beş seçimlerinde daha dört yaşında bir çocuk iken babamın kucağında seçim kampanyasına e, katıldım. Yani siyasete o aşamada e, e, çocukluktan başlamış e, durumdayım.
Ve e, tabii on iki Eylül e, sonrasında yurt dışından döndüm. Üniversitede çalışmaya başladım. E, üniversitede çalışmalarımı sürdürürken e, stratejik araştırma merkezleri çalışması sürdürdüm. Fakat e, sürekli siyasette irtibat içerisinde oldum ve iki binli yıllardan itibaren de aktif e, siyasetin içerisinde oldum. E, iki bin on beşte Milliyetçi Hareket Partisi'nden Gaziantep Milletvekili seçildim iki kez. Daha sonra Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir genel başkan adaylığı süreci oldu ve mütakiben partiden ihraç edildikten sonra referandum sürecinde Türk Milliyetçileri Hayır Diyor platformunun kurucu üyelerinden birisiydim. Ee, ve referandum sonrasında e, Meral Akşener e, hanımefendi ile birlikte e, İYİ Parti'yi kurduk. Fakat İYİ Parti'nin Türkiye'nin temel meseleleri konusunda e, Suriyeli sığınmacılar meselesi başta olmak, FETÖ ile mücadele meselesi başta olmak ve H D P çizgisiyle e, e, net bir uzaklılık temsil etmeme şeklinde temel meselelerde ihtilafa e, düştük ve e, Sayın Akşener de e, benimle ve benim gibi düşünen arkadaşlarla, Türk milliyetçileriyle birlikte çalışmak istemediğini ifade etti. E, daha sonraki süreci de biliyorsunuz.
Evet.
dört e, Mart'ta e, İYİ Parti'den istifa ettim ve e, Adana Milletvekilimiz Sayın İsmail Gonçuk'la birlikte ve birçok arkadaşımızın da desteğiyle pandemi şartlarında Türkiye iki buçuk ay gibi bir süre kapalı iken e, partimizin çalışmalarını Ay Yıldız Hareketi çerçevesinde yürüttük ve yirmi altı Ağustos'ta Anadolu'ya gelişimizin dokuz yüz ellinci yılında, Büyük Taarruz'un doksan dokuzuncu yılında partimizi kurduk. E, Zafer Partisi, Zafer e, Türk milletinin olacak diyoruz.
Evet.
Bilim, birlik, barış ilkeleriyle yola çıktık. Birinci Meclis'in ruh haliyle ve Atatürk'ün stratejik aklına, temsil ettiği stratejik akla dayanarak Türkiye'yi karşı karşıya olduğu dört büyük krizden çıkartmak e, hedefiyle siyasete başladık. Nedir bu krizler? Birincisi devlet krizidir. Türkiye bir devlet krizi yaşıyor. E, bir tek adam rejimine dönüştü, liyakat terk edildi, kurumsallaşma tasfiye edildi ve e, devlet yönetilemiyor. Türk milleti Türk devletini geri istiyor. iki bin ikide A K P'ye bir Türk devleti teslim etmiştik. Bugün elimizde kalan bir aile şirketi ve yönetilemeyen bir aile şirketi. Zafer Partisi Türk milletine geri istediği Türk devletini geri verecek. Bunu sınırlarda verecek. Su sınırlarımız, hudutlarımız namustur. Geçirgen olmayan sınırları tekrar oluşturacağız.
E, bunu adalette geri verecek, tarafsız yargıyla, bunu partiler üstü bürokrasiyle verecek, İktidarın valileri değil, devletin valileri ve devletin kaymakamları olacak. Bunu liyakatle verecek. Hangi partiye oy verirseniz verin. Sınava girdiğinizde kazandın, kazanırsanız hakkınızı kimse yemeyecek. Kul hakkı yemeyeceğiz biz. Ve kimsenin de kul hakkı yemesini ne etmeyeceğiz.
Müsaade etmeyeceksiniz.
Sadece kul hakkı değil, yurttaş hakkı da yedirtmeyeceğiz.
Yani Sayın Genel Başkan şunu söylüyorsunuz. Büyük,
Türkiye'yi devlet krizinden çıkaracağız.
evet.
Yani,
Büyük bir oluşumla diyorsunuz, kendi partimizi kurduk, kendi kadrolarımıza adeta bir zafer ilan ettik mi diyorsunuz?
e, Zafer Partisi'nin kuruluşunu ilan ettik ama zafer ilan etmek için çok erken. Daha önümüzde bir süreç var. Ee, Türkiye'yi milli birlik krizinden de çıkartacağız. Ayrışmış toplumu tekrar birleştireceğiz. Onun için mevcut ve Türkiye'yi birbirine düşman eden bu iki bloğun da parçası değiliz. Biz ne Millet İttifakı'nı ne Cumhur İttifakı'nı destekliyoruz. Biz ittifakı Türk milletiyle yapıyoruz. İttifakı Türk milletiyle yapıyoruz. Korkmuyoruz. Türk milletinin sağduyusuna, devlet bilincine güveniyoruz. Programımızı, eylem çalışmalarımızı Türk milletinin önüne sunacağız ve desteğini alacağız. Ondan eminiz. Üçüncüsü, Türkiye'yi A V M'ler Türkiye'sinden fabrikalar Türkiye'sine dönüştüreceğiz. Ve
Zafer Partisi'ne ihtiyaç var mıydı Türkiye?
e, hem, hem de nasıl ve ne için ihtiyaç var biliyor musunuz Zafer Partisi'ne? Suriyelileri ve Afganları ülkelerine yollamak için var. Bizim partimizin dışında, Zafer Partisi dışında hiçbir siyasi partinin Afganları ve Suriyelileri yollama iradesi ve programı yok. Zafer Partisi kesinlikle Türk milletine söz veriyoruz. Bir sene içinde Türkiye'de Afgan ve Suriyeli kalmayacak. üç yüz altmış beşinci günün sonunda hepsi gitmiş olacak. Türk milletine söz veriyoruz bu konuda. Programımız hazır ve irademiz de e, hazır. Aslında bakın iki bin yirmi üçte gerçekleşeceğini düşünüyorum seçimlerin. İki parti girecek seçimlere. Bu bir referandum. Suriyeliler gitsin, Afganlar gitsin diyorsanız Zafer Partisi'ni seçin. Kalsın diyorsanız hangisine verirseniz verin fark etmez. Hepsi burada tutar çünkü.
Peki Sayın Genel Başkan, e, tabii Zafer Partisi'ni diğer partilerden ayıracak özellikler var dediniz. Az önce belirttiniz, Suriyeliler, Afganların e, kendi ülkelerine gitmesi noktasında seçmenlerinize vaadiniz nedir?
Sığınmacıların ülkelerine döndüğü bir Türkiye. Neden en büyük vaadimiz biliyor musunuz bu? Çünkü sekiz milyon sığınmacı Türkiye'de var ve kaçak. üç milyon da Suriye'de besliyoruz. on bir milyon insanı besliyoruz. Bugün Türkiye'de eğer kiralar yüksekse, eğer bugün Türkiye'de temel gıda maddelerinin fiyatı yüksekse, eğer bugün Türkler hastanede yüz lira ödüyorlarsa, eğer bugün Türkler eczanede ilaca para ödüyorlarsa, eğer bugün eğitimimizin kalitesi çok yüksek değilse ve öğrencilerimiz bu e, sınıflardaki Suriyeli varlığından dolayı sekiz yüz kırk beş bin Suriyeli öğrenci eğitime başladı bu sene. Eğitimde geri düşüyorlarsa hepsini göndermeden Türkiye'nin ne sağlık, ne güvenlik, ne eğitim, ne ekonomik hiçbir sorununu çözemeyiz. Suriyeliler döndüğü zaman, Afganlar döndüğü zaman bakın bir buçuk milyon Türkiye iş yeri açılacak. Tamam mı? İstihdam alanı açılacak. Bir buçuk milyon Türkiye. Kiralar düşecek, temel gıda maddelerinin fiyatı düşecek. Siz arabanız var mı? El freni çekikken arabanızı sürebilir misiniz? Süremezsiniz. Arabanız ne kadar iyi olursa olsun süremez. Sığınmacıları geri yollamak, arabanın el frenini tekrar aşağı indirmek ve motoru rahat çalışır hale getirmek demektir. Biz Suriyelileri, Afganları, diğer sığınmacıları yollayarak sadece başlayacağız. Ondan sonra planlı bir ekonomiye geçeceğiz. Devlet Planlama Teşkilatı'nı tekrar kuracağız. Devlet tekrar ekonomik alanda yatırımlar yapmaya başlayacak. Ve bu çerçevede bakın, Türk ekonomisinin yapısını değiştireceğiz. Türk ekonomisinin yapısını. İstanbul'da ağır sanayi olmayacak artık. Biz ağır sanayiyi Zonguldak liman olmak üzere Zonguldak'tan aşağı Bursa ve Ankara eksenine yerleştireceğiz. Sadece o mu ama? Hayır, sadece o da değil. Ee, Trabzon liman olmak üzere Erzincan'dan Ardahan'a kadar uzanan bölgeyi orta ölçekli sanayiye ve hayvancılık alanında büyük bir patlama noktasına getireceğiz. Yeni bir burada e, ticaret ve sanayi koridoru oluşturacağız. Üçüncü sanayi ve ticaret koridoru olarak Mersin liman olmak üzere düşünüyoruz ve bir tarafta Konya, öbür tarafta bütün GAP bölgesini Şanlıurfa'ya kadar içine alacak yepyeni bölge. Bu bölge Türkiye'nin Afrika'ya açılan, Türkiye'nin Orta Doğu'ya açılan yeni Marmara bölgesi olacak ve dördüncü bölge İzmir liman olmak üzere Denizli'den Afyon'u da içine alan bölge olacak. İstanbul'u ise Berlin'le Tokyo arasındaki en gelişmiş high-tech merkezi olarak düşünüyoruz. Burada çipler üretilecek İstanbul'da. İstanbul'da yazılım mühendisliği alanında büyük yatır, yatırımlar yapacak. İstanbul'da laboratuvarlar olacak. İstanbul'da üniversiteler olacak. Finans olacak ama artık e, ağır sanayi olmayacak. Özetle biz e, Türkiye'yi dönüştürme iddiasıyla geliyoruz ama bütün bunları yapabilmemizin ön şartı Türk ekonomisi E, omuzlarında, Türk halkının omuzlarındaki çok büyük bir yük olan Suriyelilerin ve Afganların geri dönmesi. Ama sadece ekonomimizin sırtında mı yük? Bakın bugün e, sizin İstanbul'da yürüyemeyeceğiniz caddeler var. Dolaşamayacağınız sokaklar var. Kendi ülkenizde mülteci durumuna düşmüş durumdasınız. Türk kadınları sokaklarda, İstanbul'da, Ankara'da, Hatay'da, Gaziantep'te rahat yürüyemiyorlar. Neden? Çünkü tacizlere ma- ma- maruz maruz kalıyorlar. Daha Bursa'da iki gün önce genç bir kızımız bir e, İranlı çete tarafından kaçırıldı ve kendisini kurtarmak için on metreden atlayıp e, az daha hayatını kaybediyordu. Ağır yaralı şekilde e, hastaneye kaldırıldı. Bunlara izin vermeyeceğiz. Türkiye'yi Afgan terör örgütlerinin, Suriyeli terör örgütlerinin, Afgan mafyasının, Suriye mafyasının yaşam alanı olmasına izin vermeyeceğiz. Bunların hepsini en kararlı şekilde temizleyip atacağız. Ha, bir şey daha söyleyeyim. Buradan anne ve babalara da söz vermek istiyoruz. Türk tarihinin gördüğü en büyük uyuşturucuyla mücadele sürecini Zafer Partisi başlatacak. Ve anneleri, e, annelere ve babalara söz. Sadece uyuşturucu kullanan çocuklarınızı geri kazanmakla kalmayacaksınız. Sağlıklı torunlara da kavuşacaksınız. Bu konuda size söz veriyoruz. Çünkü uyuşturucu baronlarının, bakın ayak takımının torbacıların değil, baronların bacaklarını kıracağız. Ve e, Türkiye'yi uyuşturucudan arınmış bir ülke haline getireceğiz.
Zafer Partisi Genel Başkanı olarak şu anki siyasi iklimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu siyaseti baştan aşağı yenilemek için Zafer Partisi'ni kurduk.
Tek bir söz diyorsun.
Ve,
Kısa ve öz.
ve
Pandemi süreciyle birlikte büyük bir yara alan ekonomi piyasaları sizden de dinleyebilir miyiz? Yani Türkiye ekonomisi iyi yönetiliyor mu?
hayır, Türkiye ekonomisi yanlış bir zihniyetle yönetiliyor. Nedir bu yanlış zihniyet? Neoliberal ekonomi model. Ve dünyadaki en kötü uygulamasını da Türkiye'de gerçekleştiriyorlar. Yıllardan beri Türkiye üretimden kopuyor. Evet. Sadece inşaat sektöründe ve bunu da dış borçla finanse ediyoruz. Bakın, dış borçla finanse ediyoruz. Ve seksen yılda yaptığımız borcun üç katını sadece son yirmi yılda gerçekleştirdik. Türkiye geleceğini tüketti dış borç alanında ve bugün artık duyun umumiyet şartlarına kayan bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Buradan çıkmanın tek yolu var. Sanayide üretim, tarımda üretim ve hayvancılıkta üretim. Ama görüyoruz ki saray rejimi inatla israfa, lükse ve rant ekonomisine ve talan ve soygun ekonomisine de devam ediyor. Adeta Türkiye'ye on dokuzuncu yüzyılda Hristiyan beyazların siyah Afrika'ya baktığı ve sömürdüğü gibi sömürüyorlar. Biz buna bir son vereceğiz. Türk halkının kaynaklarının sömürülmesine izin ver, vermeyeceğiz. Küçük bir baklavayı açtığından dolayı çalan Çocuğu hapse atan bugünkü sistem, öte yandan Türk halkının milyarlarca dolarını çalan ve bu parayı yurt dışına kaçıran iş adamı denilen kişileri de ödüllendiriyor. Buna izin vermeyeceğiz. Kamu özel işbirliği adı altında yap işlet devret değil, yap soy devret modelini Türkiye'ye dayatan bugünkü ekonomik zihniyeti tarihin çöplüğüne atacağız ve Türk halkının daha fazla soyulmasına izin vermeyeceğiz.
Yakın bir gelecekte erken seçim görüyor musunuz?
Çok mümkün gözükmüyor bugünkü e, hükümetin, sarayın e, planlarına baktığımız zaman. E, birincisi e, bir seçim yasasında değişiklik öngörülüyor. Evet. Onun gelmesi, meclisten geçmesi, daha sonra uygulanabilmesi için üzerinden geçmesi gereken süre. Öte yandan pandeminin devam etmesi ve e, ekonomik krizin derinleşerek devam etmesi, e, sarayı mümkün olduğunca bu süreyi geriye atmaya zorlayan bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Bir de Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümünü bir e, propaganda vesilesi olarak kullanmayı deneyeceklerini tahmin ediyorum. E, onun için iki bin yirmi üçte zamanında yapacaklar seçimi.
Zafer Partisi seçime hazır mı?
Programımız açısından hazırız, kadrolarımız açısından hazırız ama daha teşkilatlarımız, genel merkez teşkilatlarımız açısından hazırız. Ama Anadolu'daki teşkilatlarımızı kurmak için önümüzdeki üç ayımıza ihtiyaç var. Bu üç ay içerisinde oldukça ciddi bir çalışmayla, e, çalışmayla gerçekleştireceğiz.
Yoğun bir tempo var. Tabii Anadolu'da teşkilatlanma, Türkiye'nin yedi bölgesinde teşkilatlanmalar devam edecek, bütün illerde.
Bütün illerde, evet.
E, kadronuz da çok güçlü olduğu için o kadronun içerisinde önemli bir değer, önemli bir isim. Tabii biz de Kanal elli sekiz televizyonu olarak e, Sivas'ı <laughs> temsil ediyoruz.
Tabii yakından tanıdığınız,
Ve İstanbul'da çok sayıda Sivas'ın seçmeninizin olması, Türkiye genelinde tabii gurbetçilerimiz genelde Sivas'ta, yurt dışında ama güzel bir isim Sayın Mehmet Ceylan, Genel Başkan Yardımcınız.
evet. Ee, Sayın Mehmet Ceylan deneyimli bir siyasetçi ve e, gerçekten e, partimizin önemli e, direklerinden bir tanesi. Benim de uzun yıllardan beri dostum olan ve milli güvenlik meselelerinde e, çok ciddi istişareleri gerçekleştirdiğimiz bir e, ülküdaşım.
Evet.
Onun e, bizimle birlikte olması bize gerçekten e, güç veriyor.
Evet, Kanal elli sekiz ekranlarında izleyenlerimize nasıl bir mesaj vermek istersin Sayın Genel Başkanım?
Sivas'a söz veriyoruz ve bütün Türkiye'ye söz veriyoruz. Zafer Partisi gelecek ve sığınmacılar gidecek.
Arkadaşlarıyla birlikte Zafer Partisi'ni kurdu.
Feyz alarak çıktığımız bu yolda atamıza taşıyacağız sonsuza.
Milleti yoruldu, uslandı. Herkes kendi vatanında kendisini beslesin. Bu fakir halk yüz milyar dolara yaklaşan bu bedeli daha fazla ödemek istemiyor ve Türk milletinin bu konudaki iradesini Zafer Partisi temsil ediyor. Yaşasın Türk milletinin zaferi!
Bizler de Sayın Genel Başkan'a, Zafer Partisi Genel Başkanı'na Kanal elli sekiz ekranlarına vermiş olduğu demeçlerden dolayı, mesajlardan dolayı teşekkür ediyoruz. Siz değerli izleyenlerimize bizlerden ayrılmamanız ümidiyle hoşça kalın, dostça kalın, saygı ve sevgiyle kalın.